Bugün mobil oyun tarihinin en iyi mobil araba oyununu inceleyeceğiz. Nasıl inceleyeceğiz? En iyi detaylarına bakacağız. Güzel yönlerine bakacağız. Ve bu detayları da hep birlikte göreceğiz gençler. Çok uzatmadan videomuza geçelim. Car Parking ikideyiz ve bu oyunumuza güncelleme gelmiş. Gene bırakmıyorlar bu oyunu. Baba yapacaklar, kararlılar. Bir iki iş olmasa baba gibi bir oyun. Bu ne, ortada bir şey var. Hediye kutum. Şunu şöyle alabiliyor muyum? Evet, aldım. Oy, güzel de bir şey çıktı. Garajımızı süslemişler. Bayağı hoş olmuş. Güzel olmuş. Yılbaşına özel bir şeyler yapmışlar gençler, hoşumuza gitti. Bugün bu oyunu inceleyeceğiz ve detaylarına gireceğiz hep beraber. Bence tahminlerime göre mobil oyun tarihinin en iyi araba oyunu. Car Parking biri de sollar, her şeyi sollar. Öyle bir oyun, çok güzel bir oyun. Neden? Beyler, size kim böyle bir garaj verir ki? Misal bakın, böyle arabalarının hepsini bir araya toplayabiliyorsun. Bu garajda hepsini görebiliyorsun. Çok güzel bir şey. G T A beşte böyle bir özellik var. O da modlarla bile yapılıyor. Bu oyunun orijinalinde var. G T A beşin moduyla yapılan şey bu oyunda orijinal. Bu araçların hepsini yan yana çekip güzel fotoğraflar çekebilirsin. Bu bir. Çok güzel grafiklerimiz var. Şöyle göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu ne? Bilgisayar oyunu gibi oyun yapmışlar baba adamlar. Grafikleri dehşet ve dehşet. Böyle grafikler olduğu için de mobilde bir tık sıkıntı. iOS'larda falan bende atma sorunu var. Oyundan atıyor gençler adam. Adam oyundan at. Onu bir çözemedik ama oyun çok iyi. Bunları yaparlarsa dehşetül vahşet. Gelelim bir diğer muhteşem ve oyunu en iyi yapan detaylara. Motor gençler, bu ne? Bu kadar detaylı bir motor mu yapılabilir? Buradan motor alabiliyorsun. Buradan aldığın motora eklentiler koyabiliyorsun. Pistonlarına kadar geliştirebiliyorsun. Turbo şarj koyabiliyorsun. Yazılım atabiliyorsun arabaya. Yazılım lan. Yuh be. Nereden aklınıza geldi ama? Süspansiyon kısmış. Baba şu detaylara bak. Her şeyi bir şeye ayarlıyor. Her şey aracın hızına bir şeyler katıyor. Bu kadar detaylı olması ne kadar güzel. Bence çok güzel. Adamlar dehşet bir şey yapmış. Aracın yakıt türünü değiştirebiliyorsun. E seksen beş alabiliyorsun. yüz alabiliyorsun. İnanılmaz. Burada lastik basıncını ayarlayabiliyorsun. Arabalarını test edebiliyorsun. Farklı bir şey gerekse. Dyno test bile var gençler. Burada istemediği kadar detay var. Boyaya giriyorsun. on on beş tane aracın boyası var. Bak öyle nasıl oldu baba. Krom yapabiliyorsun arabayı. Jantlarının tek tek dişlisine kadar ayarlayabiliyorsun. İnanılmaz. Bu oyun ciddi senin içinde çekiyor. Bu oyunun tek sorunu optimizasyon. Başka hiçbir sorunu yok. Çok felaket. Hatta fazla bile telefonlara. Optimizasyon sorunu hariç oyunda hiçbir sorun yok. Bir tane daha garaj alabiliyorsun ama yedi yüz sekiz yüz lira. Ödülleri bayağı güzel. Araba falan veriyor, kıyafet veriyor yılbaşına özel, gördüğünüz gibi. Onun haricinde Car Parking birde olanlar bilir. O oyunda jantları krom yapamıyorsun. Game Guardian gerekiyor. Jantları krom yapma gibi bir özelliğin yok. Ama burada adam sana diyor ki al yap kardeşim. Bak bu normal, bu da krom. bin coin'i veriyorsun. Jantlarını krom yapıyorsun. Bakın araban felaket. Burada tek oyunculuğuna girelim. Gördüğünüz gibi bir ton harita hocam. Ne bu? Sen mobil oyun musun? Sen bilgisayar oyunu musun? Bunların hepsi de değişmiş. Güncelleme videosu çekmenin bir on iki gün olmuş güncellemenin geleli. Adamlar kar getirmiş, kar. Ve bu karda araba kayıyor hocam.
Süsle değil, fiziki de değiştirme. Fizik motoru da değişmiş kar için. Bak. Bak gördün mü? Adam karda kaymış ya, yapmışlar. Tamam hadi anlarsın, kar getirirsin yılbaşına özel bir sel diyelim, herhangi bir oyun getirdi. Ama bu fiziği eklemek de bir ton iş, bir ton zahmet. Bak adamlar arabaya kaysın diye her şey eklemiş. Frene basınca da kayıp gidiyor. Bak misal her yerde bir tane kardan adam var. Bak bunları böyle ezebiliyoruz. Oyunda bir tık para kazanma ve coin kazanma işi zor. Ama gençler oyunu size çok güzel hediyeler de veriyor. Oyunun bu arada güncellemeden sonra tüm fizik motoru değişmiş. Drag arabam falan her şey gitmiş gençler. Artık bu Scirocco'yu drag arabası yapamayacağız. Ama bir çözümünü arıyoruz. İnşallah bulunca onun da videosu gelir. Bak frene koydum, araba durmuyor. Bu kar işi çok iyi olmuş. Bu oyunun unutmadığıdır. Bakın bir de şu özelliğin var. Fotoğraf modu var bu oyunda. Millet misal Car Parking birde girip uğraşıyor. Drone'la falan görüntü çıkarmaya çalışıyor. Bu oyunda otomatik var hocam. Şöyle lens falan bulanıklaşıyor. Arabaya sadece odak var falan filan, bayağı bir ton iş var. Air süspansiyon var oyunumuzda. Bu aracımızda yok da bir tane olana geçelim misal. Bakın Passat'tayız. Buradan telefona tıklıyorsun. Buradan süspansiyon, panoramatik falan diyor. Çat. Air var abi oyunda. Air getirmiş adamlar. Car Parking birde kaç yıldır beklenen şey. Yani bu oyun diğer oyundan çok çok daha iyi. Oyunu oynayan gençlerin telefonlarının çok iyi olmaması. Kasması. Kasıyor hocam. Oyundan atıyor bir tık. Bakın bende bilgisayar var. Güçlü de bir şey. Gene de atıyor, kasıyor. Bunu bir çözseler iyi olur. Akü başlarına falan her şeylerini yapmış adamlar. Yani bir oyunda olması gereken her şeyi bu oyunda birikmiş var. Sadece dediğim gibi sorunları kasması ve donması. Beni izlerse bu oyunun yapımcıları, sanmıyorum ki izlesin. Bu işi bir çözsünler hacı. Donuyor la oyun. Oyun donuyor. İt gibi donuyor hocam. Bu tarzda daha fazla böyle videolar istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olup like atmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Yorumlarda da bana belirtin ki ben de ne yapacağımı anlayayım gençler. Sizleri seviyorum. Cümleten Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Bay bay.